Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Drift, Drift Xtreme oynuyoruz arkadaşlar. Şu e, motor bisiklet oyunu. Yani size oyunu yüklemenizi tavsiye ediyorum. Oyun ismi Drift Xtreme. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadım. Oyun çok güzel. Ama bazen oyun e, açılmamazlık yapıyor arkadaşlar. Oyun arkadaşlar oyun oyun açılmamazlık yaptığı zaman ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Ş- şöyle çıkıyoruz oyundan. Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz oyun, oyun açılmadığı zaman. Arkadaşlar hiç korkmayın arkadaşlar. Oyunu siliyorsunuz. Yani hiçbir şeyiniz gitmiyor arkadaşlar. Tamam diyorsunuz, tamam mı? Oyun şimdi birazdan silinecek. Hı. Heh. Elinizi korkak alıştırmadan siliyorsunuz. Ama bunu hemen yapmanız gerek. Play Store'a giriyorsunuz zaten biliyorsunuz. Play Store'u kim bilmiyor ki. Buraya Drift Xtreme yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze hemen bu çıkıyor. Abi şöyle böyle bir fotoğraflar çıkıyor. Zaten iki yüz kırk dokuz M B arkadaşlar. Yani kısaca söyleyelim. Yani iki yüz elli M B yani. Yani ama değer. Değer arkadaşlar. Yükleyin arkadaşlar. Sakın korkmayın. Hiçbir şeyiniz gitmeyecek arkadaşlar. Burada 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 drift burada Drift Xtreme'nin yani bir kat daha üstünü var. Ama yani aynı yani. Yani tıpacası aynı. Aynı. Bu bu üç yüz seksen iki M B ama aynı. Yani farkları yok. Yani bu adamlar salak yani. Yani yani bunları yapan salak yani arkadaşlar. Burada net söylüyorum, bunları yapan salak. Aynı. Grafikleri falan aynı. Hiçbir değişik yok. Bunu üç yüz seksen iki M B yapmışlar. Bunu buna bakalım. Bunu iki yüz elli M B yapmışlar. Al. Arkadaşlar yani siz, siz de şimdi fotoğrafları görüyorsunuz. Aynı motor bak. Bakın. Bakın. Aynı motorlar. Aynı grafikler. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bu insin arkadaşlar. Bir bu bir insin.
Arkadaşlar Drift Drift Xtreme'nin araba versiyonu var. Arkadaşlar Drift Xtreme'nin ee, araba şeyi var. Bu da bu arkadaşlar. Eğer bunu yüklemek istiyorsanız arkadaşlar, ben tabi sevmiyorum. Ben tabi sevmiyorum arkadaşlar. Yani o size kalmış bir şey. Yani grafikleri falan gerçek abi. Gerçeğe benziyor. Bir de iki yüz yirmi üç M B. Yani iki yüz üç M B'ye bu bence çok fazla yani. iki yüz yirmi üç M B'ye çok kötü oyunlar var mesela. Şimdi e, yorumlara okuyalım. Ya bu nasıl bir oyun? Telefonum on gigabayt yer var ama oyun indirilmiyor. Bunlara bakmayın arkadaşlar. Ben küçükken bu oyunu indirmiştim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. iki yüz yirmi üç tam iki yüz üç M B'nizi alıyor. Böyle çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Derken oyunumuz inmiş mi bakalım. Bu arada internetten dolayı da özür dilerim arkadaşlar. Evet. Drift Xtreme'miz indi arkadaşlar. Şurada aç düğmesi var. Tıklıyorsunuz. Zaten birazdan açılacak. Arkadaşlar sakın korkmayın. Hiçbir şeyiniz gitmiyor. Zaten videoda da göreceğiniz hiçbir şeyiniz gitmiyor. Burada Drift, Drift Xtreme Yo Animal T Zone Premise It Porto Pack yazıyor. Bunun Türkçesini arkadaşlar ben biliyorum. Yani telefonunuz yani bu oyunu kaldırabilecek kapasitededir diyor. Yani benim bu telefonum oyunu kaldırabilir diyor. Aynen. Tamam. Tamam tıklıyorsunuz. Burada Z X E. Bunlar zaten önemli bir şey değil. Buna zaten izin ver diyorsun. Zaten bu oyun iki dakikaya açılıyor. Bakın gördüğünüz gibi ekranda yemyeşil şeyler var. Oyun çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Zaten şimdi beni seyredeceğiniz arkadaşlar. Oynadığımı seyredeceğiniz. Yani seyretmeye de bilirsiniz. Yani size yani size e, bu kadar yettiyse yani size bu kadar yettiyse seyretmek zorunda değilsiniz yani. Ben ben size karışmıyorum. İşte arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada ister beğenin ister beğenmeyin. Bu, bu size kalmış bir şey abi. Beğendiyseniz ben beğendim. Tıklıyorum beğene böyle. Beğenmedim. Beğenmedim abi. Daha iyisini çekebilirsin de. Yani yorumlara yazın abi. Daha iyisini çekebilirsin de. Mesela. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz gitmiyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyim gitmedi. Bakın. Arkadaşlar e, siz benim şimdi e, her şeyimin yani gittiğine inanıyorsunuz değil mi? Birinci motor bisikletim. Birinci motorum bununla başladı abi. İkinci motorum bununla başladı. Oyunu sildim bak hala hat hat yani burada kaldı. Üçüncü motorum bu. Dördüncü motorum en iyisi abi. Bu bu, bu motorun ismine bakmadan söylüyorum. Master dokuz yüz otuz dokuz. Bu motor çok güzel. Yani ben bununla savaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi hiçbir şeyiniz gitmiyor. Paranız da gitmiyor. Motorlarınız da gitmiyor. Kazandığınız kupalar da gitmiyor. Kazandığınız e, bölümler de gitmiyor. Burada böyle e, benzin gösterişi var arkadaşlar. Böyle onda on. Bu ne için? Bu ne için biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Burada kupalar var arkadaşlar. Eğer buraya gelir, eğer buraya girerseniz iki benzin gidiyor. Ama eğer bunlara girerseniz bir benzin gidiyor arkadaşlar. Üçteki dört tane şeye girerseniz yani o kadar benzin gidiyor. Şimdi savaşalım. Oyun oyun zaten şimdi güzel olduğunu anlamı arkadaşlar. Ee, motor bisikletin süspansiyonları efso çalışıyor. Ee, yani süspansiyonu e, bilirsiniz. Süspansiyonları böyle zıplıyor. Tabii biz Türk olduğumuz için bu benim A M N L X, aha çalıştı arkadaşlar. Şu turboya tur turboya basan benim arkadaşlar. Yani şu anda yani ekranda gördüğünüz yani ekranda gördüğünüz motorcu benim. Bakın ters takla attım. Uy abi salak düştü. Abi hava atayım. Yürü be. Eh seni be. Arkadaşlar oyun çok güzel.
Ses, ses efektleri muhteşem. Abi bir de, bir de şu e, motorun sesi muhteşem. Bakın arkadaşlar. Ter, bak ters takla atılıyor bu oyunda arkadaşlar. Oyun çok güzel. Turboya bas. Üf. Arkadaşlar sus, süspansiyonların e, nasıl çalıştığını gördünüz. Bir aşağı bir yukarı geliyor. Ondan sonra yarışı yendikten sonra buraya basıyorsun. Ha, yenmedikten sonra da yine aynı yere basıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Böyle ikincilik turu gösteriyor. Yani ikincilik turu gösteriyor arkadaşlar. Yani bugünlük videomuz bu kadardı. Yani kanalıma beğenmeyi unutmayın şimdi demeyeceğim. Niye? Çünkü o, o size kalmış bir şey. Yani diğer e, diğer yani e, YouTuber'lar böyle kanalıma abone olmayı unutmayın falan diyor. Ben öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Hak ettiğim gibi, bana hak ettiğim gibi söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani beğenin beğenmeyin yani. O size kalmış bir şey. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.